Merhaba arkadaşlar. Bugün Hamza'nın kreşindeyiz. Şimdi Hamza'yı buradan bekliyoruz. Birazdan gelecek. Buradan geçiyoruz. Önceden şu bisikletin olduğu yerden de giriş. Bir dakika. Evet, Hamza'yı aldık bugün. Şimdi bisikletle kreşten eve gideceğiz, değil mi Hamza?
Ja.
Hadi gel. Tschüss dedin mi?
Tschüss.
Tschüss, schönes Wochenende. Şimdi koronadan dolayı
Seid mal mir zu.
giriş. Hamza gel. Girişi bu taraftan yaptılar. Önceki giriş burasıydı.
Hey, es ist ja kein anderer Fahrrad hier, nur dein, nur mein.
İşte bizim bisikletlerimiz burada. Şimdi bisikletlere binip gidiyoruz, tamam mı?
Tamam. Sıcak olmuş wegen der Sonne. Boah.
Evet, şimdi gidebiliriz, tamam?
Okay.
Hadi bakalım.
Baba.
Ben biraz bisikleti geri alayım.
So.
Aldım. Toplamda evden burası 4.3. 4.3 kilometre daha eve gideceğiz. Hallo, pass auf. Ya bak, geç kalmamışız, gördün mü? Herkes bu saatte geliyor, tamam mı? Unutma bunu, tamam mı Hamza? Birazdan karşıya geçeceğiz. Bekle. Beklemelisin. Bekle. Gel. Önümden git. Gel önden git Hamza, gel. Geç. Evet. Hamza 2 gündür kreşte yalnız kalıyorum diyor. Beni babam almayacak diye ağlıyor nedense. Hiç yapmadığı şeyler bunlar.
Ben hiç hastayım. İşte zaten gitmeyeceğim şimdi babaannemin
Evet, önden gel. Hava bugün 27 derece. Çok güzel güneşli bir hava var. Kemal Atatürkçü arabasına yazdırmış. Kemal Atatürk.
Hadi Hamza. Bugün Hamza'yı dondurma yiyeceğiz diye ikna ettim. Bisikletle getirdim. Yoksa normalde bisikletle gelmezdi. Korkuyor. Bisikletle geç geliyormuşum güya. Hayret. <laughs> Dondurma güzel mi? Öyle yapma ama, öyle yapma. Burası kreşe yakın bir yer. Dondurma sayesinde bugün bisikletle geldik kreşe. Bisikletlerimizi buraya park ettik. Dondurmamızı yedik. Üstüne düşürmesin. Gelmesin, üstüne gelmesin. Hop.
Baba.
<laughs> Evet, yolumuz devam ediyor. Yavaş yavaş gidiyoruz. Bu arada Almanya'da belirli yerler açıldı ama tabii ki insanlara virüs bulaşmasın diye maske ve işte temizliğe önem vermeye devam ediyorlar. Nereye gidersek gidelim maske takmak zorunluluğumuz var. Kreşte de Hamza'yı kreşe teslim ederken ve alırken maske kullanıyoruz. Dışarıda aldığımız halde, daha doğrusu. Dışarıda alıyoruz. Dışarıda veriyoruz. Önceden kreşin içine kadar giriyorduk. İşte oradaki giyeceği ayakkabı üstünü çıkarmasını vesaire, bunlarda yardımcı oluyorduk. Alırken de böyleydi. Ama şimdi hepsi durduruldu. Dışarıda veriyoruz. Çocuklar gidiyor. Ellerini yıkıyorlar. Tekrardan ellerini yıkıyorlar ve dışarıda herkes çocuğunu teslim alıyor. Ve 4.30'a kadar kalıyordu. Şimdi bu virüsten dolayı 2.30'a düşürdüler çalışanlar için. Hamza da 2.30'a kadar kalıyor. Saat 7'den 2.30'a kadar. 9 gibi teslim ediyoruz. 2.30 gibi de alıyoruz hemen hemen. Evet, güzel bir hava. Kilometremiz 7.2 olmuş.
Önüne bakar mısın? İnebiliriz. İnebilirsin bisikletten. Hamza. Ne oldu oğlum? Yoruldun mu?
Yok.
Hı?
Sadece Efekan'la bisiklet sürmek istiyorum.
Evet, buradan kelamız var. Kelamıza doğru bisikletleri indireceğiz. Evet, burası bizim kelamız oluyor.
Hızlı ol ama. Ben yine böyle çok
Kela alanı burası. Bodrum kat. Herkesin kendine göre.
Şimdi kalkmadım.
Şimdi Hamza'nınkini de alalım. Evet Hamza, inebilirsin. Bisikletini alayım ben.
Hey ben Efekan'la.
Sen de helmini getir, okey? Evet, şimdi kendi depomuza doğru gidelim. Aslında bazı bodrum alanları daha güzel. Burası biraz tuhaf tabii ki. Boş alana tahtalarla dönmüşler herkese. Bekle Hamza, bekle. Hoppa. Evet, şimdi sıra Hamza'nınkinde. Değil mi Hamza?
Ne?
Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay de Hamza. <laughs> Bay bay.
Bye bye.